Merhaba sevgili seyirciler. Bu videoda size Sony Xperia Z üçün e, kamera performansından bahsedeceğiz. E, bildiğiniz gibi e, Sony Xperia Z üç yirmi nokta yedi megapiksel kameraya sahip. Bu kamera oldukça net, keskin, e, kaliteli resimler çekebiliyor. Bunun için de bir setup hazırladık. E, burada e, ürünün hem video, yani loş ortamlarda hem videosunu hem de e, fotoğraflar çek-, çekeceğiz. Ve kamera ile birlikte gelen birçok modu sizler için test edeceğiz. Setimizi hazırladık ve şu an ilk çekimimizi yapıyoruz. Loş bir ortamdayız ve şu an seti böyle görüyoruz. Önce bir yakına gelip, e, çekim yapmak istiyoruz. E, otomatik flash'ta hemen kısa bir netleme yapıyoruz ve ilk resmimizi çekiyoruz. Aynısını, e, kapalı bir flash'ta yapacağız. Tekrardan çekiyoruz. Şimdi kısaca resimlere bir bakalım. Tabii şurada şöyle bir şey var. Ee, telefonda gösteren resimler bilgisayardaki gibi değil. Bilgisayarda bu resimleri aktardığı zaman çok daha kaliteli çıkıyor. Ama zaten şurada da bakıyoruz. E, loş ortamda bile ve flashsız gayet iyi çekti. Mesela bir zoom yaptığımız zaman bir bozulma da yok. Yani şimdi başka bir makine olsaydı burada ciddi bozulmalar olacaktı. E, flashlı ortama bakalım. Flashlı ortam zaten hemen kendini belli ediyor. Burada zaten en ufak şeylerin detaylarını bile çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Zaten bunu şimdi bilgisayara aktarıp da göstereceğiz. Ee, burada beyaz modemler koyduk. Çünkü, e, arkası beyaz, masaüstü beyaz. Ee, bir de hani beyaz bir şekil çektiğimiz zaman ne olacağına baktık. Burada da zaten modemleri çok rahat görüyoruz. Oyuncakları da görüyorsunuz. Oyuncaklar gerçek renklerden aynı verilmiş. Ne fazla ne eksik. Ve zoom yaptığımız zaman da şurada da gördüğümüz gibi gerçekten çok başarılı ve herhangi bir bozulma yok. Evet, iki metre bir mesafeye geldik. Uzaktayız. Otomatik flash'ımızı açtık. Zoomluyoruz. Ve bu zoom'da resim çekmeye çalışacağız. Genelde bu çok zordur. Evet. Bir de flash kapalı iken hemen çekimimizi yapıyoruz.
Oldukça başarılı. Gördüğünüz gibi iki metre mesafede bile e, çok rahat bir e, çekim yapabiliyorsunuz. Ama e, tabii burada zoom, zoom açık bir çekim yaptık. Bu zoom açık bir de ekstra bir zoom yaptığımız zaman da hafif, çok hafif bozulmalar meydana geliyor. Ama loş ortamda böyle bir kalite gerçekten çok başarılı. Flashsız çekimde uzaktayız ve flashsız çekim yaptık, zoom yaptık. Burada tabii ki bir netleme sorunu görüyoruz ama bu çok normal. Yani buna rağmen oldukça iyi bir resim çektiğini söylemeliyiz. Şimdi video çekimi yapmak istiyoruz ve video çekimleri bir loş bir ortam, aynı seti kullanacağız. Ee, şimdi burada tabii ki bir e, flash'ı kullanabiliyorsunuz ama bunu şöyle yapmanız gerekiyor. Otomatikten fenere getirmeniz gerekiyor. Ve buradan zaten hemen görüyorsunuz netlemeyi yaptık. Oldukça iyi bir netleme ve çok hızlı. Ve direkt videomuzu başlatıyoruz. Evet, şu an parlak bir ortamda. Hemen yaklaşıyoruz. Hemen netlemeyi de yapıyor. Video çektiğimiz zaman aynı zamanda resim de çekebiliyoruz. Şimdi hazır video çekmişken resim düğmesine basalım. Ve resmimizi de aynı anda kaydetti. Kapatıyoruz ve videomuzu izlemeye başlıyoruz.
Parlak bir ortamda. Hemen yaklaşıyoruz. Hemen netlemeyi de yapıyor.
Gördüğünüz gibi video oldukça iyi. Yakın çekimde ve ışık ortamında karanlık bile olsa gayet güzel çektiğini gördük. Evet, şimdi Z üçün farklı modlarla birkaç deneme yapmak istiyoruz. Burada şimdi Sound Photo var. Sound Photo esasında resim çekerken not ekleyebiliyorsunuz. Esasında oldukça güzel bir özellik. Mesela burada şey diyebiliyorsunuz, işte Star Wars setinde çekimler yapıyoruz. Mesela yapalım. Evet, yaptık. Bunu hemen gösterelim.
Ee, güzel bir özellik. Mesela burada şey diyebiliyorsunuz, işte Star Wars setinde çekimler yapıyoruz. Mesela yapalım. Ee, Star Wars çekim setinde çekim.
Evet. Onun dışında diğer mod A R eğlence. Oldukça eğlenceli bir mod. Burada işte resme farklı özellikler ekleyebiliyorsunuz, efektler ekleyebiliyorsunuz. Ve bunu da resmi çekebiliyorsunuz. Mesela çok basit. Ve yaklaşalım.
Oldukça eğlenceli. Birkaç tane farklı modlar var. Mesela e, bomba. Bomba gelsin. Bunda resmi böyle çekebiliyorsunuz. Kameranın diğer farklı bir modu çoklu kamera. E, tek bir ekranda e, manzarayı, yani şuradaki manzarayı farklı telefonlarla çekebiliyorsunuz. Yani e, iki tane Xperia Z farklı açıda olduğu zaman şu moda basıyorsunuz. Telefonları birbirine bağlıyorsunuz. Bir ekranda sizin ekran e, sizin ekranınızı görüyor. Diğer yarı ekranda diğer telefon ekranını görüyor ve buradan çekim yapabiliyorsunuz. Oldukça eğlenceli bir e, mod. Kendine çevir ise hemen bakalım. Burada hem ön kamerada kendimi çekiyorum hem de görüntüleri çekiyorum. Tabii burada şey de yapabiliyorsunuz. Büyütebiliyorsunuz. Evet, şimdi de time shift özelliğini deniyoruz. Ve başlattık. Kaydediyor. Kaydetti. Ve başlatalım.
Başlattık.
Kameranın diğer bir özelliği ve şu an oldukça popüler olan e, çektiğiniz bir videoyu canlı olarak YouTube'da göstermeyi. Bunun için sonra çok basit bir uygulama entegre etti bu kameranın özelliğine. Evet diyorsunuz. İşte oturumu aç diyorsunuz. Evet, ayarlarımızı önceden yaptık. Kaydolduk YouTube'da. Ve şu an bastığımız zaman buradaki videomuz YouTube'da canlı olarak yayınlanıyor. Evet, on beş dakika bir sürem var. Ve başladı o süre. Çektiğiniz videoyu internette canlı olarak yayınlamak işte bu kadar basit. Z üçün diğer bir özelliği farklı karakterlerle resim çekmenizi sağlaması. Video da çekebiliyor. Mesela şurada bir karakter seçiyoruz. Bizim tabii sevdiğimiz Evet. Ve resim çekebiliyorsunuz. Çok farklı bir ortam oldu. Çok da güzel de bir resim oldu. Evet, gördüğünüz gibi Sony Xperia Z üç e, yaptığımız setup'ta oldukça iyi sonuçlar verdi. E, loş ortamlarda e, çok iyi e, fotoğraflar ve videolar e, çekebildik. E, bununla, bununla birlikte modların da çok eğlenceli ve etkin olduğunu gördük. E, videoları aynı zamanda YouTube olarak canlı olarak e, yayınlatmak da çok büyük bir avantaj. Toparlamak gerekiyorsa Sony Xperia Z üç e, birçok kullanıcı için e, birçok isteği çok rahatlıkla e, yerine getirebilecek bir ürün.